Lantern T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Evil West serimizi ikinci bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi o zaman geçen bölümü en son tam bu noktada bırakmıştık. Haydi bakalım lan, dur bismillah be. Allah cezanı senin. Bunu nasıl öldüreceğiz şimdi biz ya? Allah cezanı. Gel bakalım. Allah yavaş yavaş. Yavaş oğlum. Yemezler oğlum. Sen öldün oğlum. Sen öldün. Sen öldün. Yemezler. Hop yemezler. Gel bakalım şöyle bir. Hop yemem oğlum. Yemem yemem. Çok iyi gidiyoruz. Süperiz. Allah cezanı, son anda sıyrıldım. Sen ne yapıyorsun öyle, neler yapıyorsun ananın. O ne lan öyle? Ne yapıyor bu böyle saçma sapan? Bak oğlum. Öldün çık bak. Öleceksin oğlum. Sen beni yenemezsin. Yavaş yemezler. Yemezler oğlum. Ağzına sıçarım senin. Hop. Gel bakalım devam ki. Allah yavaş. Biraz yapıştırdı vallahi. Fena yapıştırdı bu sefer. Abu yavaş. Yemezler. Ananın nikahı, başka adamlar geldi. Allah kahretsin. Sıçtık. Çekilin lan. Yavaş. Lan öleceğim. Yavaş gelin, yavaş gelin. O ne lan? Hop. Yine, yine geliyoruz. Yine başlıyoruz. Yine başlıyoruz. Ulan bir bunlarla bir onlarla, bu nedir ya? Yavaş, yavaş. Şunları bir yenim de ağzına sıçam da ondan sonra. Abu. Ulan şeref, sen kime yapıştırıyorsun şerefsiz? Lan. Yavaş. Yavaş. Allah, yine başladık. Öl artık be. Öl, canın az kaldı. Çok az canı kaldı ama. Allah cezanı senin. Ah ulan öl artık be. Uf, bir koydum. Ağzına sıçtım. Bu da headshot. Hadi bakalım. Fatality yaptık. Oh be. Vallahi bir an öleceğiz sandım.
Think you could have brought a bigger knife?
Some people get a gold watch when they retire. I got Susan here.
Maşallah paramparça etti vallahi. Yaratığı.
Should have asked him how to get out of here.
Too late. He won't be of any use for a month or two.
Kafaya bak kafaya.
Wait. What about Chester?
Well, what are you gonna do?
O ne lan, deprem oldu resmen. O nasıl bir patlama?
Now that is how you shape an explosion. Damn, you're late.
At least we won't be going back to the manor empty-handed.
Hı, kafasını da almışız, taşıyoruz bir de. Güzel ee, dövüştü ama. Şimdi nereye geldik?
Oh, I'll be damned. That's a new way to spend taxpayers' money.
James Harrow. The people's hero. <laughs> I heard the White House sends him golden toilet paper. Long as he keeps the presidential ass clear of tick trouble. Feed him well. We've got a lot of ground to cover tonight.
You're not staying for the presentation? The whole institute is in town.
Ah, I'll pass on the corporate back-patting session. I don't need another retirement lecture. Here, take this to your father before it wakes up and starts cursing us all to high hell.
Great, so I'll just tell him you've traded killing vampires for swilling cheap bourbon?
Gözlere bak arkadaş.
Tell him whatever you want.
Fine, skip the presentation, but you ain't getting away from a final drink with me afterwards.
Hadi bakalım. Ee, yeni geliştirme şeyleri yapacağız galiba ama yo. Yapamıyoruz ki şu an, puanımız yok ki bizim, sıfır. Bura niye açıldı? Yok abi, şu an bir şey yapamıyoruz. Bura niye açıldı ben anlamadım. Neyse. Şimdilik ee, şöyle gideceğiz herhalde.
Home sweet home.
Evim güzelim. Burası bizim ev mi lan? Vay arkadaş.
Mister Rentier? At ease, boys. My father in his office.
Açalım bakalım kapıyı. Selamun hello.
Arthur's with you?
He sends his regards. He's afraid you'll try and talk him out of retirement again.
I don't believe either of us want that.
You know, he did risk his life to get this for you.
That's Harrow's trinket. I'm sure you'll both be rewarded accordingly.
Edgar isn't some civilian looking for a medal. This is all he knows. Your institute saw to that.
My institute?
<sighs> This isn't about Agent Gravener, Jesse. We are on the cusp of great progress, great change. Today's presentation is of critical importance to the family. After which...
Edgar is family.
After which, I expect you to step up to your duties here at the manor.
With all due respect, Director, I am a field agent, not a paper pusher.
You're a rentier! <sighs> Why must you always make me spoon-feed these things to you, Jesse? There are bigger things at work here than running around in caves slaying beasts. I do believe someday soon you will see it my way. And if you don't, it's my responsibility to force that change. Now, leave me be.
Ya seve ya seve, ya seve seve ya zorla işte.
Prepare for the presentation.
Anladınız siz.
And send someone in here to clean up this mess.
Ne yapacağız şimdi bakalım. Temsilciyle konuşun. Haydi.
Mister Rentier, Agent Feathers is waiting for you in the lobby.
Train fare here cost me an arm and a leg.
Konuşalım. Sen misin o?
Sure.
You're just in time. The presentation should be starting soon.
What do you got for me this time?
Wolf. Havada atış. Rahatsız etmeyin. Nasıl bir şey ya bu? Bunu yapınca vuramıyor mu yaratıklar? Allah Allah. Çok iyiymiş lan, ben bunu alacağım. Dur. Bunu satın alalım. Güzel. bin yedi yüz altmış iki dolarım kaldı. Bak burada satın alma olayları varmış. Bunlar falan açılmıyor şu an için. Başka bir şey paramız yetmiyor zaten. Tamam. Başka yükseltme yapamıyoruz. Sunuma katılın diyor şimdi. Bize burada bir parlayan bir şey var, onu alalım. Dosya mosya işte. Şimdi sunuma katılın dedin de nereden katılacağım? Sunum odası nerede abi?
Director Rentier sure looks edgy.
Uh,
Something's up.
Para bulduk.
I can smell it.
Burada değil. Buradan aşağı ineceğim tekrar. Aa, şuradaymış.
Mister Rentier, you remember me?
Bu ne? Bir şeyler alıyorum ama.
From my first year of cadet training.
Ha. Fotoğrafmış.
Gravener by the state.
Sunum odası bura diyorsun. Hadi bakalım.
Gentlemen, uh, gentlemen, if you'll take your seats. And, uh, <laughs> welcome. Yeah, I'm Assistant Secretary of War, James Harrow. President Cleveland wants you to know how appreciative we are of the vital service the Rentier Institute performs, defending our great country from monsters of all shapes and sizes.
James Harrow.
He also wanted me to make sure you're not blowing all our money on Mexican Monty, but that's another conversation. <laughs>
Gülüşe bak. Ehe.
It's quite. Well, uh, <clears throat> as I say, keep up the good work. God bless you all, and uh, God bless America.
Thank you all for gathering here tonight. It's rare we gather in such numbers, but I believe great progress calls for momentous celebration. Our efforts in the fight against the Sanguisuge's spread have too often been baffled by the creature's most insidious weapon, their so-called glamours. These impenetrable illusions have allowed countless fiends to slip through our grasp for too long. That ends now.
He öyle mi?
Agent Rentier, we've upgraded the standard field agent's gauntlet with something our science bots have affectionately named the Zapper. Not exactly an elegant name, but it does the trick. When triggered, the Zapper sends out an electrical impulse, shatters any nearby Sanguisuge glamours forthwith, eliminating what is not and leaving only what is.
Bu. To, e, Mortal Kombat'taki Raiden miyiz? <laughs> Ben satayım biz.
Once finished, these new gauntlets will be distributed to cells nationwide post-haste, allowing us to sweep our respective territories for glamored nooks and crannies.
Şimşek çakıyoruz falan.
This is the beginning of a new age, gentlemen. Armed with this gauntlet, there is no way our enemy can surprise us.
Oha ne oluyor lan? Hayda. Şaka gibi ya. Oha yaratıklar geldi lan. Uzay gemileriyle geldiler resmen. Baskın yaptılar vay arkadaş. Bunun böyle bir şey olacağını beklemiyordum açıkçası. Yeni yaratık türleri çıktı galiba sanırım tipler. Ha, artık zapper'ımız var. Bunu bundan bahsettik. Q ile ama. Blok için. Düşman size saldırırken Q blok düğmesine basarak onları elektroşoklayın diyor. Sonra da vuracağız. Tamam. Gel bakalım şöyle. Yok aynı yaratık türlü. Hop. Ah be dur dur yapamadım. Yapacağım bir dakika. Lan vursana oğlum. beş saat seni mi bekleyeceğim? Hah öyle. Oo, oo, çok güzel dövdük lan. Oo, tek tek gelin. Ah be. Ulan ben bununla mı uğraşacağım ya beş saat. Böyle yapıştırın normal olur biter arkadaş. Uf alırım fırlatırım hepinizi belasını. Bana şimdi söyletmeyin burada. Güzel. Süperiz lanet gitsin. Mekanın ağzına sıçarsınız. Ben de sizin ağzınıza sıçarım. Böyle karşılıklı gideriz. Ne diyor? Abi puanım yok. Burayı, bura niye çıkıyor ya? Neyse.
Jesus Christ.
Buradan aşağı atlayacağız.
Hope Edgar made it out in one piece.
Q S mi? Otomatik olarak elektroşoklayın diyor. Böyle öldür gitsin anasını satayım.
Dur şimdi. Düşmanı çekmek ve elektrik vermek için Q, S tuşlarını ha basılı tutun diyor. Wow, böyle çekiyorum, ağzına sıçıyorum diyorsun. Vay, güzel yöntem. Tamam, ben bunu kullanırım arada. Gel bakalım sen şöyle. Hop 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 hop. Al sana bakalım. Sen de gel şöyle. Çok güzel çekiliyor lan. Yaratıklar böyle. Yallah tazik sen de. Ankara'ya doğru gidersin. Hadi bakalım.
Oh, smoke. Gotta find a way to this
Oha lan. Yıkılıyor burası. Hızlı olalım. Yavaş, sakin, sakin. Yalnız grafikler efsane ya.
That's all that's left of Arrow Zeppelin.
Lanet gitsin. Allah. Yavaş yavaş. Ee, kaldık burada.
Maybe I could string a rope somewhere.
Ha, şuradan aşağı mı? Yok, şuraya. Sarkarak karşıya geçtik. Tamamdır. Şimdi aşağıya. Selamun hello diyeceğim de yaratık. Ha, şimdi geliyorlar galiba. O ne lan? Aha, yeni yaratık türü şimdi çıktı bak. O ne? Patlayan zombi galiba bu. Ona benziyor. Oo, bomba atan zombi mi bu? Atma lan. Yok lan. Bunlar böyle başka bir şey atıyor böyle. Küçük küçük. Yürüyor bunlar bildiğin. Öldü mü o? Ölmedi ki. Allah cezanı. Atma oğlum, atma. Kaç tane var oğlum sizden ya? Biz siz eksiksiniz. Allah yavaş. Oo, bir de sinekler, büyük sinekler geldi. Bana bunlar artık sinek diyorum. Dev sinekler geldi. Yine mi sen? Yine mi sen? Lan sen nereden çıktın oğlum? Allah. Gel bakalım şöyle. Of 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 of. Ulan. Neredesin lan? Öldün çık. Var mı lan daha isteyen? Sanırım bu kadarlardı. Şuradan gideceğiz. Uf, çıkışa bak. Şöyle gidelim. Bir dakika abi. Ha, bu taraftan. Şöyle karşıya geçelim. Devam ki.
Do you hear me? Couldn't have gotten far.
Hoppala. Ne olacak bakalım.
Jess,
Thank Christ.
Where's my father?
Still kicking ass last time I saw him.
Old fool thinks he's still in the field.
Listen, he wants us to destroy the archives before these assholes get their hands on it. You get to it, and I'll find Harold's pampered ass. Meet me out front.
Emredersin. Hadi bakalım.
Never thought I'd have to blow up my own house.
Nereden nereye girdik biz böyle la?
Hold up, Hal. You're gonna be fine.
Aa bak bazı adamlar öldü, ölmüş.
You okay, Agent? Just hold on.
Hep bayağı yaralanan var. Mahvolmuş buralar.
Christ, what a massacre.
Şunu bir kıralım. seksen sekiz dolar çıktı, güzel.
I'm gonna find who did this and tear them a new asshole.
Böyle böyle kendimizi geliştireceğiz zamanla. Da bir dakika abi. Bura görebilecek kablolar veya kordonlar gibi ipuçları ama arayın. Dur bakalım şöyle bir. Burada bir şey var da ne acaba? Allah Allah. Kapıyı kırılma gibi bir şey de olmuyor ki. İpuçları arayın diyor da nereden bulacağım ben o ipucunu ya? Heh, şuradaymış meğersem şeyi. Bunu yapmam gerekiyormuş. Kapı açıldı galiba sanırım şimdi. Aynen. Yarım açılmış, o da ayrı konu da. Bu ne lan, ne biçim atmosfere geldik. Zapper hamlesi severiz. Gel bakalım sen. Sen şöyle. Aa bu gelmiyor. Aa buna etki etmiyor bu. Aa ben geliyorum Q V ile de, güzel. Ben de böyle yaparım koçum. Böyle illa ağzıma sıç benim diyorsun yani. Of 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 of. Uf. Var ananı. Of oğlum. Uf. Böyle ağzınıza sıçarlar oğlum. Atma onu, atma işte be. Hay sıçayım. Patladı gitti la. Yazık oldu valla. Çocuğa. Neyse canımız full zaten. Burada ne var lan böyle? Şuradan gideceğim, tamam. Çık abi. Abi hiç iyi bir yere girdik gibi değil ama hayırlısı. Vampirler var burada. Seni yakalayacak rentier falan yazıyorlar.
Shut your ugly traps!
Yazıyorlar diyorum, diyorlar.
Da yüz bir dolar çıktı. Oo, güzel.
I can smell the gas.
Şurada da bir kutu var abi. Onda bir krak. yüz yirmi sekiz dolar da böyle. Süper. Buna bir şey olmuyor galiba. Buradan gidelim bakalım. Bismillah. Atla bakalım. Burada çevirmelik bir şey var. Çevir bakalım.
Gotta destroy this place before they break into the archives.
Bu da tamam. Bu da tamam.
Jesus, gotta get out of here. It's gonna blow.
Lan siz nereden çıktınız bir anda be? Hay sıçtım dev sinekleri sizi. Öl lan artık. Öyle. İlla gel bana koy diyorsun. Öyle ağzınıza sıçarlar oğlum. Öl lan. Hop yemezler. Gel bakalım sen de şöyle. Gel bakalım seni de bir dövem. Uf, öldün çık. Öldün oyundan çık lütfen. Allah arkamda lan gelmişler. Oha lan. Sakin oğlum, sakin. Böyle dibinize ışınlanırım oğlum. Öyle. Gelin beni dövün diyorsunuz. İlla. Uf, bir koydum. beş seksen gitti la. Geber sen de geber oğlum. Geber. Allah tazik. Arşivlerden kaçış. Lan ne oluyor, sakin. Yorulduk lan dövdü. Bu oyuna geliyorlar anasını satayım. Bitmiyorlar. Atla. Güzel. Böyle çıkalım. Bir daha atla. Tırman.
Now to find my father.
William Rentier'ı bulun. Bulalım. Bunu böyle elle kıracağız. Tamam, seksen altı dolar çıktı, güzel. Yine arena gibi bir yere mi geldik lan bunu? Vallahi öyle. Belli zaten ara sahne gireceği burada. Ah, bir yeni yaratık türü daha. Bu ne lan, Dying Light ikideki yaratığın benzeri versiyonu gibi bir şey çıktı bu ha. Yürüyüş şekli falan. Tipe bak, tipi bile aynı derdim de tam aynı değil tabii ama tam onun tarzında biri. Gel lan, elektrik şoku veririm oğlum sana. Uf. Ne? Oo, beş yüz tane bundan mı var artık çıkacak bundan sonra? Bir de bir siz eksiktiniz. Anasını satayım. Anasını sattım. Uf lan ikiye ayırdım lan yaratığı. iki bin dolar. Wow, güzel verdi la. Süper, geliştirme yapabiliriz. Şunu yapacağım. Bunu istiyor yapmamı. Tamam. Yapalım o zaman. Güzel. Zengin olduk bir anda. Ne diyor? Enerji tüketen bir etki alanı saldırısı için V tuşuna basılı tutun. Ha.
Ulan boşa gitti be. Heh. Hop. Allah cezanızı. Gel bakalım sen şöyle bir. Abine ağzına sıçarlar. Uf. Öldün çık. Böyle fake'imi yersin oğlum. Böyle elektrik şokuyla ağzına sıçarlar. Güzel. Süperim artık, lanet gitsin be. Yükselme satılma. Sonra bakarım ben ona. Ee, video dışı. Sıkıntı yok. Bu neymiş? Aldık ama. Neymiş abi? Bak bu yaratık adı Bot, Bot Hak mı? Nasıl bir yaratık ismi ya o? Neyse abi. Şimdi nereden? Buradan gideceğiz. Tamam. Bir dakika, orada da vurmalık bir şey var. yüz on beş dolarda böyle oh iyi para topluyoruz bu bölüm. Şöyle geçelim. Heh, yine çıktılar meydana. Ben de sizi bekliyordum. Ne zaman geleceksiniz diye. Çok güzel, lanet gitsin. Vurmak be size. Size koymak ne kolay. Aa bakalım sen de elektrik şoku. Ulan bak oğlum, bana atmayacaksın öyle saçma sapan şeyler. Daha da geliyorlar ya. Gel bakalım elektrik şokumun tadına bak. Güzel. Hop hop böyle elektrik şokunu yersin. Fazla oldu artık bunlar. Öldün çık. Hop bu da öldü. Öldün çık. Hay sıçın, bir sen eksiktin. Gel bakalım sen şöyle. Ulan çok güçlüler abi. Öl, öldür öldür bitmiyorlar ya. Zorlaştı ha oyun artık. Vallahi daha ikinci bölümden zorlandık ha. Zorlanmaya başladık. Yavaş yavaş. Gel bakalım sen şöyle bir. Güzel, bu da öldü. Sen de öl. Bir tane daha var. Yok mu lan? Ana. Hepsi öldü. Vay arkadaş. İyi dövüştük ha. İyi ölmedik. Şuradan geçeceğiz mecbur. Bu camdan geçemem. Şu aradan mı geçecekmişiz?
Bismillah, ne oluyor lan?
Fuck is this?
Müzik de çalıyor öyle bir. Bir yaratık var gibi, güçlü bir yaratık var gibi geliyor ama. Vallahi baksana sesi geliyor. O ne lan öyle? İkinci boss mu oyundaki?
Get him out of here. I got this.
Hep de biz hallediyoruz zaten. Bizden başka kimse halledemiyor bu işleri. Abi bunu nasıl yeneceğiz hayırlısı?
Don't be cross with me, Father.
Nasıl bir şeyse artık.
I couldn't leave you at the mercy of these savages.
Ana. Aa. Kızıymış burada meğerse. Doğru, bir de kızı vardı bunun.
Do not do that, you fleshy toad! You nearly hit him.
Oha. Kızdaki güce bak yalnız, anasını satayım. Oo.
The mighty Rentier Institute, choking on ash and blood.
Abi bu kızdaki güç zaten belli. Bayağı güçlü bir şeye benziyordu.
I had hoped you'd make it more difficult.
Of, son anda fena patladı yalnız. Her yer. Ben onunla dövüşürüz diye bekliyordum ama galiba olmayacak öyle bir şey. Öldü mü kız acaba? Yoksa kaçtı mı? Kaçmış. Ölse şaşardık zaten. Bu kadar kolay olamaz bu iş tabi. Yandık. Yeni düşmanımız kızı şimdi. Kızıyla eninde sonunda savaşacağız galiba.
Jess, we won't make it to Calico like this.
Peşimizden de geliyorlar valla.
Move, Gravener! I order you not to let me die like that!
Uh, I almost had her.
Bu da ne hale gelmiş lan.
If it weren't for that old wound. Uh, oh, Jesus Christ, don't get old, son.
Yeah, yeah, never get married. Now stop blabbing, you're gonna be fine. I know what I'm doing.
This is the key, Jesse. Don't let it out of your sight. It's all we've got. It's in your hands now.
We need to stop.
Stop! We need to get the fuck out of here!
We need to find a defensive position to hold us over till morning. Then we head to Calico.
Geliyorlar mı lan daha?
My wife could blow this defensive position over with a wet fart.
Gelen yok gibi. Harbiden oğlum yıkarlar ya.
We need the higher ground.
Burası pek iyi yer değil bence. Söyleyeyim yani.
And that's where the sun will hit first.
O kapı kırılır yani.
I'll get the horses and we'll stand our ground up there.
Hele o kız kırar bu kapıyı valla.
Aa, yeni bir silahımız oldu. Bom çubuğu mu? Enteresan isim vermişler bunlara. Bildiğimiz shotgun bu. <laughs> Yani shotgun'ın küçük versiyonu diyebiliriz. Bu ne lan? Yaratıklar burada duruyor. Aa, saldırmıyorlar da. Enteresan. Neyse abi, burada kalalım. Bir sonraki bölüm tam bu noktadan devam ederiz. Lütfen durun beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.